Büyük - Küçük.
بزرگ، کوچک.
Büyük - Küçük. Ucuz - Pahalı.
ارزان، گران.
Ucuz - Pahalı. Temiz - Kirli.
تمیز، کثیف.
Temiz - Kirli. Zor - Kolay.
سخت، دشوار، آسان.
Zor - Kolay. Boş - Dolu.
خالی، پر.
Boş - Dolu. Hızlı - Yavaş.
سریع، آهسته.
Hızlı - Yavaş. Şişman - Zayıf.
چاق، لاغر.
Şişman - Zayıf. İyi - Kötü.
خوب، بد.
İyi - Kötü. Sert - Yumuşak.
سخت، نرم.
Sert - Yumuşak. Ağır - Hafif.
سنگین، سبک.
Ağır - Hafif. Yüksek - Alçak.
بالا، پایین.
Yüksek - Alçak.